Oğlum yalan değil bak.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Serkan Reis. Bugün Muhammed'le Car Drift X iki oynuyoruz. Arkadaş <laughs> birazcık İlker Çağ'dan geliyor. Telefonun evet, sesi biraz kötü geliyor da onu düzeltiyor. Bakın. Kendi çok akıllı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ben drift atmayacağım. Muhammed, Muhammed'de Hacı Murat var. Ben de oyunun en iyi arabası olduğu için. Hadi Muhammed neredesin? Evet arkadaşlar bakın abimize bakın ne kadar iyi drift atıyor. Of of of. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Üf üf bak bak hiçbir yere of of. Of Murat Bey işte Hacı Murat. Of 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 of. Of of hiçbir yere çarpmıyor bak bak. Tekerden kıvılcım çıkartıyor. O da nasıl oluyorsa. Bak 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 of hiçbir yere vurmuyor. Evet arkadaşlar Mami'yi yeterince izledik. Şimdi sıra Serkan Reis. Arabayla alakası yok biraz bu arada. Hatta Hacı Murat'la daha iyi drift atıyor. Birazdan Hacı Murat alacağım. Ve siz de farkı göreceksiniz. Ben de çarpıyorum. Hacı Murat'la öyle olmuyor ama. Bunun hızı çok yüksek geliyor.
Acı Süleyman, Acı Alperen, Acı Süleyman,
<laughs> Muhammed sesi yine gitti. <laughs> Evet arkadaşlar. E, şu evet arkadaşlar. Şu G S seksen dört benim. G S seksen üç de Muhammed. Muhammed işte. Of of ne güzel drift atıyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yere çarpmıyorum. Ay şu Hacı Murat olaydı onunla çok güzel. Lan ben bırak ben drift niye yapıyorum Mami yapsın. Şimdi Muhammed'e sabotaj. İşte geliyor. Üz ya oğlum tam sana kafa atacaktım, oyun baştan başlattı, Allah belasını versin. İşte geliyor. Oy çok güzel oldu.
Allah Allah.
Of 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 egzozdan duman atıyordur, ben de atayım. Dur bir dakika bakın arkadaşlar arkaya bak. Nasıl oy. Lan lan lan.
Allah Allah.
İlker Çağ'da yaşayan güzel arkadaşımız. Arkadaşım ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar.
Allah Allah.
<laughs> Hadi hadi drift at da izleyek abisi. Gel lan yarış lan finish'e kadar. Drift'i boş verin. Finish'e ilk varan kazanır, hadi var mısın? Hadi lan. Hadi bak durdum, sen bas. Ona kadar sayacağım geleceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hadi hadi. Bak drift yok. Finish'e ilk varan kazanır. Ya hak. Oo, Muhammed sen kaçta gidiyorsun kanka?
yüz, iki yüz.
Kanka iki yüz doksan sekiz ile geliyorum. Pardon. iki yüz.
Lan.
<laughs>
Gelme.
Evet arkadaşlar geçişim. Lan! Oğlum! Adam zorla drift attırıyor. Dur dur dur. Dur ben yapacağım biliyorum onu. Aç dumanı. Ver oğlum şahitçi dumanı. Evet arkadaşlar hazır mısınız patlamaya? Uuu. Lan lan lan. Muhammed kanka üç yüz lira gidiyorum, yetişebileceğim mi?
Hı hı, İstemiyor.
<laughs> Dur dur dur. Tamam Muhammed hadi drift at oğlum, bırak ya şöyle laga luga işleri drift. Ya hak. Ee, ne güzel vurdum. Hoppa şöyle perende. Arkadaşlar oyunun ismini söyledim. Extreme Drift iki. Başka arkadaşlarıyla oynamak isteyen varsa oynayalım. Oğlum canım sıkıldıkça sana vuruyorum. Fantazi yaptı ya. Çok zevkli. <laughs> Ay! Lan takla attırdı. Hacı Murat takla attırdı arkadaşlar. İmdat. İmdat. Hacı Murat'tan takla attırıldım. Hacı Muhammed bundan sonra affetmeyeceğim.
Tamam ya.
O çizgiye varmadan gazı kesen adam değil. Ve bundan sonra amacım Muhammed kanka iki yüzünden geliyorum kanka.
Şimdi takla attıramam. Ama görüş.
Ya hak. Evet evet arkadaşlar beşinci viteste drift atarsanız ne olur, oynat bakalım. Woohoo, Muhammed. Neden? Çünkü o daha fazla. Lan ne vuruyorsun ne ne? Muhammed. Bir şey diyeceğim ama küfür etmeyeceğim.
Ya.
Emrah koş.
He. Anan.
<laughs> Tamam bir daha bir daha öyle bir şey yok. <laughs> Şimdi kanka nerede oynayak?
Emrah diye kuzenim var benim.
<laughs> Ya tamam tamam bırak bu kötü espriyi. Nerede oynayalım?
Dur ben bir arabamı ayarlıyorum da.
Evet tabii efendim. Arkadaşlar Muhammed'in kullandığı araba bu.
Yani modifiyesi böyle değil.
Hacı Murat, Hacı
Bu modifiye benim.
Hacı Süleyman, Hacı e, Alperen, Hacı Murat, Hacı Süleyman, Hacı Alperen.
<laughs> Muhammed bak gel. Dürüst bir bak. Bende de Hacı Murat var. Seninle dürüst bir drift kapışması yapalım.
Drift değil de yarış.
Lan yürü git. Drift. Tamam lan yarış. Bende de Hacı Murat var.
Aha.
Tamam lan yarış. Gece de oynuyoruz. Yenilirsem de üzülmem, yenersem de.
Bir dakika.
Evet. Kanka odayı kurdum. Hadi ne yap?
Bekle.
<laughs> O sırada Game Guardian'ın hile yapmaya çalışırken telefonu patlamıştır. O sırada Muhammed'in kaçarken kapıya yansıyan görüntüsü. <laughs> Neyse hadi hadi. Komik değil hadi. Hadi oğlum bir odaya gireceğim. Millet seni bekliyor ya.
Bir dakika.
Hadi. Arkadaşlar bu gelsin ben başlatayım.
Tamam gel.
Evet arkadaşlar geldi İnek Şaban. Muhammed kanka ben yine drift'i açtım. Lan gel drift yarışı yapak he.
Tamam.
Olmaz mı? Drift yarışı yapak.
Hayır ya.
Evet ya. Oğlum oyun modunu yanlışlıkla drift'e aldım. Hep drift'e açıyordum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Hacı Murat'la bu kadar basit. Deminki arabayla çarpmadığım yer kalmadı. Hacı Murat yani. Emektar.
Hacı Süleyman.
<laughs> Ya oğlum yapma şu espriyi ya. Ne kadar kötü bir espri. Nefret ediyorum. Hacı Süleyman diyor ya.
Arkadaşlar.
Hacı Murat diyor. Hacı Süleyman yapıyor. Muhammed şu an ben öndeyim biliyor musun?
E, göremiyorum seni.
<laughs> Arkadaşlar bak. seksen dört benim, seksen üç Muhammed. Bak benim drift sayıma bakın, Muhammed'in drift sayısına. Tahmin edin arkadaşlar, ben bu kadar driftten bak. Oyun sonuna kadar böyle gideceğim. Kaç bin lira kazanırım. Ben biliyorum ne kadar kazanacağım.
Araba zıplatıyorlar.
<laughs> Amortisörü yükselttiysen zıplatır da hoplatır da.
Hayır, amortisörü indirdim.
<laughs> Ya ulan araba zıplatıyor la. Hacı Murat, Hacı Süleyman zıplatıyor Muhammed.
Hacı, Hacı Alperen de var.
<laughs> Of ya.
Nasıl bir espri geniş aracığım var senin bilmiyor musun? Espri geniş aracığım. Bendeki beyin de var ya. Çarpmış olabilirim arkadaşlar. Affet. Affet başkan, affet. Lan gözüm kaşınıyor. Hayır. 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 Kaşıyacağım. Kaşıdım ve olanlar. Hala da kaşınıyor lan. Yapma bunu, yapma. Lan oyunu durdur. Allah. Arkadaşlar artık para kazanma ihtimali bitti. Yeter artık, küfür ediyorum. Bana ne, bundan sonra konuşuyorum. Muhammed kaç kilometreyle gidiyorsun?
yüz on yedi mi öyle bir şey.
iki yüze geliyor. Dur dur bir de havalı hareket yapayım. Lan dur lan, o hareketi ben yapacağım. Lan oğlum basma şu nitroya, basma, geçemiyorum, basma. Iıı, ıı, Muhammed. Yapma yapma, Allah belanı versin, yapma. Yok, nasıl olsa ben kazanacağım. Drift'i ben çok yaptım ki ağla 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 ağla. Ağla. Aha takla attı. Adam. Adam olacağım. Hadi. Ne oldu lan? Hadi şöyle de bir artist duman atalım. Önümüze de bakmayı ihmal etmeyelim. Ne oldu lan Muhammed? Yetişemiyor mu? Ha? Ee, öyle adam olacağım. Muhammed kaç kilometreyle geliyorsun lan?
iki yüz.
iki yüz altmış yedi ile gidiyorum. Hadi adam sen beni geç.
Yüze düştü yüz.
Neyse arkadaşlar, bu el bitince zaten videoyu bitiririm. Böyle eğlencesine bir çekeyim dedim, canım sıkıldı. Hı. Hem oyun oynarız hem video çekeriz gibisinden. Hadi lan yetişsene. Yakalasana beni beceriksiz hizmetkar. Yakalasana beni beceriksiz hizmetkar. Oğlum ne yaptım? Baktım yakalamayacağım. Drift konusundan mı geçeyim dedim. Ne dedim?
Aha. Muhammed. Hadi. Öyle adam olacaksın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi sekiz, yirmi altı bin lira kazanmışım. Bir de arkadaşlar size şöyle bir şey göstereceğim. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bakın benim bu oyundaki rekorum. Ha, bu benim rekorum. Bir dakika. Evet, rekorum bu. yüz otuz yüz otuz üç bin civarı bir şey ya herhalde. Neyse arkadaşlar bugünlük Serkan Reis'ten bu kadar. Ee, reis de kalın, reis olarak kalın. Hadi bay bay.